Vatanın bağrına düşman dayadı hançerlerini. Yok mudur kurtaracak bu bahtı kara maderini?
Bugün burada kahramanca öldüğünü herkes bilecek Mücahit.
Eğer Birleşmiş Milletler buradan çekilirse bütün çocuklarımız ölür.
Her mevzide olacağım.
Senden kaç tane var?
Bir tane. Hiç kalana kadardır mücadelemiz.
Düşmeyeceksiniz aslanım.
Kalk şimdi.
Gez, göz, arpacık.
Sen kahraman babamızsın.
İnsan gördüğünüz yere tarayın. Sadece insan değil, hareket eden her şeyi.
Herkes çöksün! Çabuk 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 çabuk! Baba!
Hadi bu kadar insanı buradan sağ çıkarttık. Orada ölmeyecekler mi?
Benden önce kimsenin ölmesine müsaade etmem.
Erenköy.
Hakkınızı helal edin!
Kıbrıs Zafere Doğru Cuma günü T R T bir'de.